Siz onları alacak mısınız?
Ben bunu alayım, bunu bırakacağım.
Hevalên hêja, mêvanên ezîz, ez we hemû bi dilgermî, bi hezkirin silav dikim. Hûn hemû bi xêr hatin, ser seran, ser çavan. Değerli arkadaşlarım, muhterem misafirler, Ankara İl Örgütümüzün düzenlediği bu değerli etkinliğe hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün dört Kasım, arkadaşlarım bugün yemeğin bu, e, bu yemeğin bugüne denk getirilmesinin sanki hani bir uygunsuz rastlaşma olduğu gibi bir duyguya kapılmışlar. Bence bu duyguya gerek yok. Buradayız, hep birlikteyiz, dayanışma halindeyiz. Rehin tutulan bütün yoldaşlarımıza bu dayanışma akşamından güçlü bir sevgi ve selam gönderiyoruz. Bir şey daha yapıyoruz. Evet, bütün baskılarınıza rağmen, bütün oyunlarınıza rağmen dimdik ayakta olmakla kalmıyoruz. Büyüyoruz, güçleniyoruz. Bu da size dert olsun. Evet, dört Kasım iki bin on altı bir dönüm noktası olarak kaydedilmelidir. Ondan önce altı Mayıs'ta dokunulmazlıklar bir anayasa değişikliğiyle toptan kaldırılmıştı ve o zaman benim de aralarında bulunduğum milletvekillerimiz hakkında davalar açılmıştı. Sonra on beş Temmuz, ardından yirmi Temmuz'da olağanüstü hal ilanı ve sonrasında da dört Kasım'da siyasi darbe. Bir darbeler silsilesinin, yeni bir rejimi inşa projesinin en önemli dönemeci dört Kasım'da değerli arkadaşlarım. dört Kasım iki bin on altı yeni rejimi inşa çabalarının karşısındaki en örgütlü, en kararlı mücadele gücünü tasfiye etme planlarının devreye sokulduğu gündü. Bir siyasi darbeydi. Ardından tek adam rejimi öngören, rejimini öngören anayasa değişikliğinin hazırlıkları başladı. Ve yine bu süreç içerisinde H D P etkisizleştirilmek istenirken Önlerinde en güçlü bariyer olarak gördükleri bu örgütlü mücadele geleneğini tasfiye etmeye çalışırlarken aynı zamanda olağanüstü hal şartlarını da devam ettiriyorlardı. Yani tek adam rejiminin kuruluşu esas itibariyle dört Kasım iki bin on altıda hız almıştır, hız kazanmıştır. O nedenle bu bir siyasi darbedir diyoruz. Sadece demokratik siyaseti tasfiye etmeye yönelik darbeler silsilesinin sıradan bir parçası değildir. Şimdi yaşadığımız bu rejimin inşa süresinin, sürecinin de dönüm noktası olmuştur. dört Kasım akşamı Figen Yüksekdağ, o dönem eş genel başkanlarımız, Selahattin Demirtaş ve çok sayıda milletvekili yoldaşımız ve başka arkadaşlarımız operasyonla gözaltına alındılar, tutuklandılar. Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'la birlikte hala o gün bugündür rehin tutulan yoldaşlarımız var ama operasyonlar bununla sınırlı kalmadı. Tekrar o gün o operasyonla siyasi rehine olarak alınan ve bugüne kadar da içeride mücadeleyi bir an bile tereddüt etmeden sürdüren bütün yoldaşlarımıza selamlarımızı buradan sevgilerimizi yüreğimizden gönderelim. Bu yeni rejim bir kayyum sistemiyle ilerleyecekti. Nitekim öyle oldu. Önce halk iradesi gasp edildi. Bu yeni rejim aynı zamanda vesayet sistemini yeni bir görünüm altında sürdürmeyi öngörüyordu. Öyle oldu. Bakın dört Kasım'da demokratik siyasete yapılan darbenin evveliyatı bin dokuz yüz doksanlara uzanıyor. Hatta seksen dokuza. O günden bugüne bütün bu gelenekte yer alan partilere yönelik her türlü operasyonu denediler. Milletvekillerini, yöneticilerini tutukladılar. Keyfice cezaevlerinde tuttular, hatta katlettiler. Partileri kapattılar. H E P'ten D E P'e, H D P'ten D H P'a birçok partimizin bu şekilde kapatılması, sindirilmek istenmesiyle mücadeleyi bitirebileceklerini sandılar. Ama öyle olmadı. Tam tersi bir sonuç doğdu. Amaçları demokratik siyaseti bitirmek, Türkiye'de Kürt sorununa demokratik çözümün esas kanallarını yok etmek. Yani Demokrasi ve özgürlük mücadelesini siyaset zemininde sürdürme imkanlarını ortadan kaldırmaktı. Ama demokratik siyasette ısrar devam etti ve bugünlere geldik. Evet, Barış ve Demokrasi Partisi'nden, Demokratik Toplum Partisi'nden şimdi H D P'ye vardık, burada buluştuk. Bütün o mücadeleler buraya akan güçlü nehirlerdir. Şimdi H D P bu nehirlerin beslediği ve başka nehirlerle zenginleşen bir deniz olmuştur. Amacımız bunu Türkiye'nin bütün özgürlük isteyen, adalet isteyen, eşitlik isteyen, demokrasi isteyen toplum kesimlerinin buluşacağı bir okyanus haline getirmektir. Ve bunu da bu mücadelede emek veren bütün o yoldaşlarımıza borçluyuz. Onlara minnetlerimizi, teşekkürlerimizi, sevgilerimizi, saygılarımızı buradan bir kez daha dile getirelim. Demokratik siyasette ısrar ve demokrasi mücadelesinde kararlılık. Evet, Kürt sorununa demokratik çözüm, Türkiye'nin bütününe çoğulcu, özgürlükçü, eşitlikçi bir demokrasi mücadelesi. Bu mücadelede kararlılık asla ortadan kalkmadı, asla gölge, üzerine gölge düşmedi bu mücadelenin, düşmeyecek de. Bu rejim aynı zamanda özgürlüklere düşman bir rejim, doğası gereği özgürlükleri ortadan kaldıran bir rejim. Şimdi sansür yasasıyla seçimlere yaklaşırken toplumu bir bütün olarak nasıl susturabileceğini hesaplayan iktidarın kurduğu rejim. Bu iktidar en çok özgür basından korkuyor. Onun için haftalar önce on altı özgür basın emekçisini Diyarbakır'da gözaltına aldılar, tutukladılar. Geçen haftada yine Mezopotamya Ajansı ve Jinnews'in bürolarına baskınlar düzenlediler. Şurada resimlerini gördüğünüz değerli basın emekçilerini, özgür basın mücadelesinin neferlerini tutukladılar. Burada da amaç özgür basını susturmak. Ama özgür basın bu geleneği, A P Musa'dan devraldığı geleneği sürdürmekte kararlıdır. Bu aynı zamanda özgürlük mücadelesinde kararlılıktır. Onları da buradan selamlıyoruz. Hem burada dokuz kişi hem daha önce gözaltına alıp tutuklanan on altı Özgür basın emekçisine de selamlarımızı yolluyoruz. Ve Türk Tabipler Birliği örneğinde emek ve meslek örgütlerine yönelik operasyonlar da derinleştirilecek görünüyor. Türk Tabipler Birliği de bir geleneği temsil ediyor. on iki Eylül'de idama karşı çıkan, en zor şartlarda insan hakları ve halk sağlığı mücadelesini kararlılıkla yürüten bir örgüt bu. Bu aynı zamanda barış mücadelesinde ısrar ve inat demektir. Şebnem Hoca da tam savaş politikalarına karşı çıkışın bu güzel ve zengin geleneğini en iyi şekilde temsil ettiği için şimdi rehin olarak alınmıştır. O da bir siyasi rehinedir. Onun şahsında ona yönelik bu kumpas örneğinde bütün meslek örgütlerini sindirmek ve ellerinden gelirse buraya da kayyum atamak istiyorlar. Evet değerli arkadaşlarım, örnekleri ço- çoğaltabiliriz ama bu bir dayanışma yemeği. Konuşmayı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Sadece buradan çıkışın yolunu göstermemiz gerekiyor. Bu rejimden çıkışın tek yolu var, en geniş demokrasi birlikteliğini, ittifakını oluşturmaktır. Güçlerimizi birleştirmektir. Bizler Emek ve Özgürlük İttifakı'yla bunun çok önemli bir temelini attık ve şimdi bu ittifakı her alanda genişleterek Büyük Demokrasi İttifakı'na dönüştürmek için çalışmalar yürütüyoruz. Bu rejim ve bu iktidar varlığını sürdürmek için savaş politikalarını son demine kadar kullanma konusunda tereddüt etmeyecektir. Bizler de buna karşı demokrasi, eşitlik, emek, özgürlük ve barış mücadelesinde bir araya gelmekte bahaneler bulamamamız lazım. Bahaneler aramama, aramamamız lazım. Bahane ve gerekçe arama lüksümüz yok. Birleş, birleşik bir mücadeleyle en geniş ittifakı oluşturma sorumluluğumuz var. Buradan bu dayanışma yemeğinden bu çağrıyı bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Evet, en geniş demokrasi ittifakını kurmak için herkes fedakarlıkta bulunmalı, elinden gelenin fazlasını yapmalıdır. A K P M H P rejiminin ve iktidarının bu sistemi kalıcı hale getirmesinin önüne geçmenin yolu buradan geçiyor.
Eğer bunu başarabilirsek Türkiye'ye yeni başlangıcı da armağan edeceğiz. Bunu başarabilirsek Kürt sorununda demokratik çözümün yollarını açacağız. Bunu başarabilirsek eşit, özgür emekten yana bir gelecek inşa etmenin temellerini atacağız. O nedenle hepimiz üzerimize düşen sorumluluğun bilincine varmalı ve gözümüzü biraz da dünyaya çevirmeliyiz. Avrupa'ya değil, Latin Amerika'ya bakmalıyız. Son iki yılda sekiz ülke, dokuz ülke belki, şimdi adlarını tek tek saymayayım. Şili'den Arjantin'e, Meksika'dan Peru'ya ve en son Brezilya'ya. Demokrasi ittifakları çoğulcu temelde kurulduğu için ve temel hedeflerde ortaklık oluştuğu için popülist sağ faşist rejimleri seçimlerde alt edebildiler. Bizler bunun zeminini toplumsal mücadele birlikteliğiyle atıyoruz. Seçimlerde de en geniş birliktelikle bu toplumsal mücadelenin ürünlerini almalıyız. Buradan taze örnek olduğu için Brezilya'daki bütün toplumsal mücadelenin öncülerine ve emekçilerine ve onların birleşik gücüyle kazanan Başkan Lula'ya da selam olsun diyoruz. En geniş demokrasi ittifakını oluşturabilmenin turnusol kağıdı bu rejimden gerçekten ayrılma iradesidir. Kim ki bu rejimin savaş politikalarını, Kürt sorununda inkarı, asimilasyonu, imhayı esas alan zihniyetini, inançlara başta Aleviler olmak üzere eşit yurttaşlığı hak görmeyen uygulamaları, ayrımcılığı bir şekilde sürdürmek niyetindeyse bu güçlerin mevcut iktidardan esasda bir farkı olmayacaktır. Turnusol kağıdı, Kürt sorununa demokratik çözüme var mıyız? Gerçekten özgür ve eşit bir geleceği kurmak istiyor muyuz? Yoksa içi boş itirazlarla sadece kendimizi rahatlatmaya mı çalışıyoruz?
Bu sorunun cevabı önümüzdeki dönemin ve gelecek yılların kaderini belirleyecektir. O nedenle diyoruz ki bu yol yüzüncü yılında Cumhuriyeti demokrasiyle buluşturma yoludur. Emekten, özgürlükten, eşitlikten yana bir yaşam kurmanın yoludur. Eşit yurttaşlığa dayalı demokratik cumhuriyeti inşa etmenin yoludur. Bunu da ancak birlikte başarabiliriz. Birlikte başaracağımıza inancımız tamdır. Herkes buna inansın. O zaman göreceğiz. Mutlaka kazanacağız. Hep birlikte kazanacağız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.